Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bir süre aradan sonra tekrar karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Şimdi bundan sonrasında kanalın eğer devamını istiyorsanız kanaldan beklentisi olan arkadaşlara konuşuyorum. Tabii ki gelip geçici ve kanalı beğenmeyenlere tabii ki hitap etmiyorum arkadaşlar. Kanaldan eğer bir beklentiniz varsa, kanalla ilgili videoların devamının gelmesini istiyorsanız üşenmeden maalesef ki algoritma bunu söylüyor arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarıyla destek olmanız lazım kanala. Ben video koyacağım. Siz beğeni ve yorumlarınıza nacizane destek olacaksınız. Kanalın devamının gelmesini istiyorsanız eğer. Hani alma verme dengesini sanırım YouTube'da bizden bir şekilde bekliyor diye düşünüyorum. Aksi takdirde kanalın görünürlüğü azalıyor. Kanalın görünürlüğü azalınca daha az izleyen oluyor. Daha az izleyen olunca ben de diyorum ki neden video koyayım? Hani bunu bir blöf olarak belki algılayan algılar, sorun değil benim için. Ama maalesef işin matematiği ve doğası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen kartlarınızı dağıtacağım. İki tane ve bunu bundan sonra hep hatırlatacağım. Daha sonrasında, daha öncelerini çok sık hatırlatmazdım ama olmuyor. Baktım insanlara sürekli hatırlatmak gerekiyor. O yüzden hatırlatacağım. Bugün iki tane yardımcı deste kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle şunları bir dağıtalım. Negatif bir enerji de çıkarsa eğer, burada tarotçuyu ya da ay enerjileri gönderdim, sana gönderdim diyene kadar buradan nasıl bir ders ve önlem alabilirim diye düşünmeniz belki sizin açınızdan çok daha iyi olacaktır. O yüzden de hani illa çok güzel şeyler söylesin vesaire diye öyle kanallar değil benim kanallarım arkadaşlar. Güzel, inşallah güzel çıkar tabii. Ama bazen uyarıcı niteliğinde olabilir ve onları da belki de dinlemeniz gerekiyordur. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alın. Terazi yazdıysam terazidir arkadaşlar. Ağzımdan başka bir şey çıkabilir belki ama. Terazi burcu. Terazi burcu.
Tamam. Şimdi sevgili terazi burçları, ilk kartımıza bakacak olursak asıl adam kartıyla birlikte neymiş? Kılıç altılısı kartı. Ben burada önce kart seçip daha sonrasında üçünü birden yorumlamak istiyorum. Üçünün eşliğinde. Değnek şövalyesi. Şimdi uzaklardan bir yerden hayatınızda önümüzdeki günlerde o konuda ya da bu konuda arkadaşlar, illa aşk demiyorum, iş, para, eğitim, kariyer olabilir. Burada direkt olarak açıkçası öyle bir enerji gözükmüyor. Burada dediği asıl adam kartı, asıl eril enerji. Yani hayatında önemli bir şeylerle ilgili bir nasıl söyleyeyim, etkisi olacak kişi diyebilirim. Uzaklarda gibi gözüküyor ve bu kişi önümüzdeki günlerde sana doğru tutkulu, arzulu, heyecan uyandıran, tutku, arzu sadece aşka dair biliyorsunuz kavramlar değildir derim hep. Bir şekilde insanı heyecanlandıracak, cazip gelebilecek bir teklifle ya da haberle gelebilir gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Ya bu kiminize göre bir arkadaşınızdır ve arkadaşınız Almanya'ya gidebilmiştir, der ki sen de gelsene, bak böyle bir fırsat var. Atıyorum şu anda, örnek veriyorum. Enerjiye ama odaklanmanız lazım. Kiminiz için belki de ayrıldığınız bir partneriniz olabilir arkadaşlar. Önemli olan burada ya şehir dışı ya ülke dışı ya da bir şekilde aranda mesafe, duygusal da olsa mesafe olan biri, uzaklardan gelen bir eril enerji ve önemli bir konuyla ilgili ya da hayatına önem teşkil edecek. Çünkü asıl adam diyor, başrol oyuncusu gibi düşünebilirsiniz. Hani Türk filmlerinde de olur ya, aynı onun gibi ve bu kişi sana doğru önümüzdeki günlerde tutkulu, arzulu, heyecan uyandırıcı bir teklif ya da haberle geliyor gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Evet. İkinci kartımıza gelecek olursak yolculuk kartı ki bazen bunu macera, yani hayat macerası, hayat yolculuğu olarak da algılıyoruz biliyorsunuz. Ve Kupa yedilisi kartıyla bir kısmınız için bir önceki kartla bağlantılı olabilir arkadaşlar. Bu gelecek olan teklif ve uzaklarla ilgili teklif ya da bu yeni macera ile ilgili teklif aklınızı karıştırabilir. Birazcık tam olarak ne yapmanız, neyi tercih etmeniz gerektiği konusunda açıkçası kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ama ben yine bütün kartları, desteleri olabildiğince birbirlerinden bağımsız yorumlamaya çalışıyorum biliyorsunuz. Yine bunu ayrı bir konu olarak da düşünürsek yine bakın bir yol, bir macera, belki de bir seyahat, belki de bir tatil planı ile ilgili önümüzdeki günlerde Açıkçası bununla ilgili karşına bir fırsat çıkabilir. Belki de hayalini kurduğun şey ama hayalini kurmana rağmen kafan karışabilir. Ama böyle bir kafa karışıklığı, tam olarak neyi seçmen gerektiği konusunda karar verememek gibi bir durum içerisinde olabilirsin. Yani o trene atlayıp o seyahate çıkmak mı yoksa olduğun yerde kalmak mı? Ne bileyim işte param cebimde kalsın ya da işte bu iş yerinde memnunum diye yaklaşmak mı? Böyle bir kafa karışıklığı yaşayabilirsin sevgili terazi burçları. Hemen bakalım. Ha, Kupa Şövalyesi. Bakın, size doğru gelen romantik, duygusal bir teklif var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da zaten örnek veriyorum partneriniz varsa gel tatile çıkalım diye bir teklif gelebilir. Bu birazcık açıkçası hayalini kurduğunuz şey de olabilir bir kısmınız için. Ama genel itibariyle ne olursa olsun, ister hayalini kurduğunuz teklif olsun, isterseniz olmasın, hiç hesapta yokken gelsin. Birazcık bu romantik ve duygusal macera, öneri, bir fırsat, teklif açıkçası kafanızı karıştırabilir gibi gözüküyor. Tam olarak nasıl değerlendireceğiniz konusunda biraz böyle bir durağan enerjide kalabilirsiniz. Karar verememekten dolayı, tercih edememekten dolayı sevgili arkadaşlar. Atıyorum kiminiz belki de işte internetten farklı ülkeden biriyle tanışacaksınız mesela. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum da olabilir. Ama tabii ki dediğim gibi yolculuk journey kartını daha çok hayat macerası, hayat yolculuğu olarak da algılıyoruz. O yüzden yeni bir aşka doğru ya da aşkta bir yenilenmeye doğru bir tatil vesaire böyle bir enerjiyle karşılaşabilirsiniz fırsatla, teklifle önümüzdeki günlerde. Üçüncü kartımıza bakacak olursak hırsız kartıyla kupa ikilisi kartı. Şimdi arkadaşlar ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle önümüzdeki günlerde ister bu arkadaşınız olsun, ruh eşi illa partnerlik değildir. İsterseniz partner ya da partner adayınız olsun. Önümüzdeki günlerde araya girmek isteyecek bir takım kişi ya da kişiler olabilir. Yani atıyorum sizi ondan çalmak isteyecek ya da onu sizden çalmak isteyecek bir takım enerjiler, kişiler söz konusu olabilir. Ya da iki arkadaşın arasına giren, arkadaşınızla aranıza giren yine birileri olabilir gibi gözüküyor. Ara bozmak isteyen sevgili terazi burçları. Bakalım buna da.
Tılsım Kraliçesi kartı. Toprak grubundan dişil ve olgun bir enerji olabilir arkadaşlar. Bu örnek veriyorum. Eşinizle aranızı bozmak isteyen kayınvalideniz gibi. Sadece örnek bu. Yani böyle bir toprak grubu kiminiz için de bu birazcık açıkçası maddi partner ya da partner adayınızla ilişki bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili hani tamamen birleşebilmek, tamamen bir düzen kurabilmek adına maddi konulara dair sıkıntı yaşayabilmenize sebep olacak bir hırsızlık da olabilir bu. Örnek veriyorum, çeyiz paranızı çaldırmanız gibi, Allah korusun. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Ama genel itibariyle her halükarda bu ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişi her kimse onunla barışabilmek, bütün olabilmek, hayallerinizi gerçekleştirebilmek, her neyse bunu bir şekilde bu fırsatı böyle bir çalmak isteyen, çalmaya çalışacak olan kişi ya da kişiler olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili terazi burçları. Bu enerjiye dikkat etmenizde fayda olabilir önümüzdeki günler için. Neredeyiz? 4'teyiz. Ateş kartıyla kılıç üçlüsü kartı var ve düşüncesiz hareketler çatışmalara sebep olabilir bağlamında bir kartımız var arkadaşlar. Ve ya da anlaşmazlıklara ya da kargaşaya sebep olabilir diyebiliriz. Ve kılıç üçlüsü kartı. Önümüzdeki günlerde bu bir ego mücadelesi olabilir. Düşüncesizce hareketler, bencilce hareketler, bir takım kalp kırıklıklarına sebep olabilir arkadaşlar. Sizde ve karşılıklı olarak biriyle ilgili. O yüzden yine bu duruma da birazcık dikkat etmekte fayda olabilir diye düşünüyorum baktığımız zaman. Hemen kart seçelim buna da. Tek kart mı? Kılıç dörtlüsü kartı. O yüzden ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bir kalp kırıklığına uğramak istemiyorsan önümüzdeki günlerde tedbirli yaklaş. Yani alelacele atıyorum duygularını hareket etme ya da alelacele öfkeyle hareket etme. Çünkü karşılıklı biri de biriyle birbirinizi kırabilirsiniz. Düşüncesiz biri yine kalbini kırabilir. O yüzden böyle bir hareketlerimizde, iletişimlerimizde önümüzdeki günlerde birazcık daha hani önce düşünüp bu kılıç üçlüsünü önlemek adına kılıç dörtlüsü enerjisinde kalmakta açıkçası fayda olabilir. Biraz daha düşündükten sonra hareket etmekte, anlatabiliyor muyum? Tedbirli olmakta, kendimizi hayal kırıklığına yine uğratmamak adına yine bir konuyla ilgili adım atacakken önce biraz üstüne düşünmekle, hani illa kavga vesaire olarak düşünmeyin biri ya da birileriyle bunu. Kendi kendimizi de kırabiliriz. Kendi kendimizi hayal kırıklığına uğratabiliriz. Alelacele alacağımız kararlarla birlikte hayatımızda belki de bir kaosa sebep olabiliriz. O yüzden böyle işte haldır uldur, anlatabiliyor muyum? Düşünmeden, taşınmadan laf nereye gider ya da bu hareketin sonu bana ne getirir tam olarak? Getirirse peki ben bunu karşılamaya hazır mıyım iyisiyle kötüsüyle? Bunu düşünmeden özellikle En azından önümüzdeki günler için sevgili terazi burçları hareket etmemenizde fayda olabilir diye düşünüyorum. Bunu birazcık işte uyarıcı kartlar olarak bunu algılayabilirsiniz. Hani dedim ya ilk başta kötü bir şey duyduğu zaman kapatmak isteyen arkadaşlar oluyor diye. İşte burada uyabilene, uymak isteyene bir öneri niteliğinde de bazen tarot karşınıza çıkıyor. Burada seçme şansını, tercihini size bırakıyor sevgili arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız, kiminiz için bir önceki kartla bağlantılı olabilir ama ben yine bunu bağımsız olarak yorumlayacağım. Çünkü burada az önce belirttiğim gibi kendimizi hayal de kırıklığına da uğratabiliriz. Alelacele aldığımız kararlarla, tutkular ve duygularla hareket ederek bunun illa kavga, çatışma ya da sözlerle ilgili olması gerekmez demiştim hatırlarsanız. Buradaki kart ise birebir sözlerle ilgili arkadaşlar. Yine bakın önümüzdeki günlerde diyor ki, şimdi fazla duygusal yaklaşabilirsin ve bu özellikle yine aranda duygusal bağ olan kişi ya da kişilerle ilgili olabilir diyor. Birazcık sözlerine yine uyarıcı niteliğinde bir kart arkadaşlar. Dikkat et, kelimelerini birazcık dikkatli seç diyor sevgili terazi burçları. Hemen bakalım arkadaşlar. Büyük Arkana Dünya kartı. Bakın önümüzdeki günlerde biri ya da birileriyle, belki de bu kiminiz için evrene gönderdiğiniz enerjilerle bile olur. Hani derler ya, ağzından çıkan kelimelere dikkat et ki o enerji gelip eninde sonunda iyisiyle kötüsüyle seni bulur derler hatırlarsanız. Burada birazcık açıkçası evet, kiminiz için karşınızdaki kişiyle, kiminiz için de kendi kendinize söylediğiniz sözler. Atıyorum, şu anda örnek veriyorum. Ben kimim ya? Ben çok değersizim demek var. Ben çok güzelim, bir numarayım, şahaneyim demek var arkadaşlar. İşte evrene neyi verirseniz evren de size veriyor açıkçası. Siz farkında olun ya da olmayın, kabul etmek isteyin ya da istemeyin. Siz yapmasanız da bilinçaltınız bunu yapıyor. Her neyse, dolayısıyla önümüzdeki günlerde ister bu biriyle ilişkilerinde olsun, ister kendi kendine hayatına katacağın enerjilerle ilgili olsun arkadaşlar. Ağzından çıkan kelimelere dikkat et. Fazla gereksiz duygusallıklarla, biraz işte melankoli vesaire, kırılganlık ya da gibi enerjilere dikkat etmeye çalış diyor. Eğer yine bu öneriyi de bu tavsiyeyi de güzel bir şekilde uygularsan diyor sevgili terazi burçları, önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili pozitife doğru, güzele doğru, iyiye doğru güzel sayfalar, yeni sayfalar açılabilir hayatında. Fakat sen sözlerini eğer düşünmeden seçersen, ben çok başarısızım dersen ya da karşındaki kişiye sevmiyorum seni artık dersen, ne olmuş dersen, öyle dersen, böyle dersen, kavgacı bir tutumla konuşursan Öyle bir cevap alırsın. Ama eğer hayır pozitif, işte yapıcı vesaire kelimelerine dikkat ettiğin bir şekilde konuşursan diyor. Sanırım önümüzdeki günler kelimeler çok etkili olacak hayatında arkadaşlar. İster enerjisel olarak ister kelimelerinin insanların üstündeki etkisi olarak senin kelimelerin ağzından çıkacakların. O yüzden iyi sayfalar ya da döngüler istiyorsan buna dikkat etmende fayda var diyor kartlar sana sevgili terazi burçları. Çünkü enerjiler çok destekleyici olacak. Bu iyi de bir şey. İyi de tohum eksen çok destekleyici olacak. Kötü tohum ekersen eğer onu da destekleyici olacak. Hangisini ekip hangisini biçmek isteyeceğine karar vermen lazım önümüzdeki günler için. Son kartımıza bakacak olursak yine aslında bir noktada birbirleriyle çok uyuşan kartlar arkadaşlar. Golem kartıyla Kılıç Yedilisi kartı. Şimdi biri ya da birileri yine arkandan dedikodunu yapıyor olabilir, arkandan iş çeviriyor olabilir, hakkını yemeye çalışıyor olabilir, seni kandırmaya, yalan söylemeye çalışıyor olabilir gibi gibi gibi. Ama yine çevrendeki bir kişi ya da birden fazla kişi, tek kişi olma ihtimali daha yüksek, senin lehine bir şekilde çalışıyor. Sen farkında ol ya da olma. Örnek veriyorum, bir yerde şu kişi dedikodunu mu yapıyor? Birden hemen ortaya çıkıp seni koruyor. Ya da bir yerde seninle ilgili bir yalanını mı yakaladı bu kişi? Hemen gidiyor onunla yüzleşiyor ve seni uyarıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şark kurnazı, tehlikeli, tırnak içerisinde hırsız enerjilerle ilgili ya da dedikoducu arkadan iş çeviren enerjilerle ilgili bir arkadaşın seni koruyacak, senin lehine çalışacak, yardımcı dokunacak diyor sevgili terazi burçları. Bakalım hemen. Kupa dokuzusu ve bu arkadaş öyle bir çalışacak ki senin bundan yara almamana, bir duan ve dileğinle ilgiliyse ona ulaşabilmene katkı sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kişinin sana yardımı, seni koruması, desteklemesi, seni gerçekten belki de sıkıntılı olduğun bir süreçle ilgili açıkçası mutlu bir enerjiye doğru oturtacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben buna bir kart daha seçmek istiyorum. Kılıç Kraliçesi kartı. Hava grubundan bir enerji olabilir bu kişi arkadaşlar. Seni koruyacak arkadaşın. Ya da kiminiz için belki de bir yönetici pozisyondaki biri bile olabilir. Buradaki önemli olan bu kişi sana iyi niyetler besliyor. Bu kişi seninle ilgili iyi şeyler düşünüyor. Ve aslında birazcık otorite sahibi bir kişi olabilir. Ya da lafı sözü dinlenen bir kişi olabilir. Ya da genellikle kararlarını mantık çerçevesinde alan böyle hani lafına güvenilen vesaire bir karakter olabilir.
Hava grubundan dişil ve yüksek bir enerji gibi gözüküyor. Kadın ya da erkek demiyorum. Bu kişi senin arkandan iş çevirenlere karşı dualarına ve dileğine ulaşabilmeni ya da iyi bir pozisyona ulaşabilmeyi sağlayacak şekilde senin lehine çalışacak diyor önümüzdeki günler için sevgili terazi burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.